Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi geldik güzel bir integral sorusuna. Sağlam diyebileceğiniz bir soru arkadaşlar. Sınavda çıkması muhtemel. Sınav benzeri bir soru. Bakın M ve N reel sayılar olmak üzere reel sayılar kümesi tanımlı. Sürekli bakın çok önemli. Sürekli bir f fonksiyonu demiş. Biçiminde tanımlıyor. Bakın fx fonksiyonu verilmiş. X eşittir üçte kritik noktamız var. sıfırdan üçe fx eşittir üçten altıya fx demiş. Buna göre neyi sormuş bakın arkadaşlar? M artı n'yi sormuş. Güzel. Şimdi bakın sürekli tanımlamak için bakın üçün sol ve üçün sağ yapabilirim zaten. Bakın limit x giderken üçün sağından fx eşit olmalı. Limit x giderken üçün solundan sağından fx eşit olmalı. Neyi arkadaşlar? F'de üç eşit olmalı. Ben bunu bulduğumda zaten üç koyduğum için eşit olmalı. Bakın şimdi. üç koyacağım bakın altı eksi. Bakın üç koyduğumda dokuz, otuz altı bölü dört değil mi? Eşit mi acaba? Bakın üç koydum. üç m eksi n'ye. Bakın buradan ne geldi arkadaşlar? Burası yirmi yedi olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakın altı kere dört yirmi dört eksi yirmi yedi bölü dört eşittir üç m eksi n olacak. Hmm. Şuradan devam edeyim biraz. Bakın eksi üç bölü dört eşittir üç m eksi n olacak değil mi? Güzel. Peki şöyle yapalım. N eşittir üç m artı üç bölü dört diyelim. Şöyle bir kalsın burası. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar kritik noktamız zaten burası olduğu için sıfırdan üçe neyi kullanacağım bakın arkadaşlar. Tabii ki de bunu kullanacağım bakın. altı integral var sıfırdan üçe. altı eksi üç x kare bölü dört. Şöyle dx dedim. Eşittir üçten altı olduğu için zaten onu kullanacağım. üçten altıya arkadaşlar mx eksi n oldu değil mi? Güzel. Şimdi integrallerini alıyorum bakın arkadaşlar. altı x eksi bakın ne olacak arkadaşlar? üç çarpı x küp bölü dört çarpı üç olacak değil mi? Şu işleri götüreyim zaten. Ve sıfırdan üç olacak. Eşit olacakmış bakın arkadaşlar. Mx kare bölü iki eksi nx üçten altıya olacakmış. Güzel. Şimdi aşağıda bir boşluğum var zaten. Bakın ne oldu arkadaşlar? üç koyduğum zaman bakın şuradan devam edeyim. on sekiz. üç koydum bakın ne oldu? Eksi yirmi yedi bölü dört oldu. Eşitmiş arkadaşlar bakın. altı koyduğum zaman ne olacak? otuz altı hatta on sekiz m eksi şöyle yaptım. altı koyduğum zaman altı m eksi üç koyduğum zaman dokuz m bölü iki Eksi arkadaşlar. üç koyduğum zaman üç koyuyorum zaten üç m. Güzel. Şimdi şöyle devam edeyim bakın arkadaşlar. Çok biraz alanım kısıtlandı. yetmiş iki eksi yirmi yedi bölü dört. Buradan ne gelecek bakın arkadaşlar? on sekiz m. Bakın on sekiz m eksi dokuz m bölü iki buradan gelecek. Eksi altı n artı üç n de buradan gelecek değil mi? Bakın otuz altı dokuz çıktı. yirmi yedi m bölü iki artı eksi üç n. Ne yerine arkadaşlar ne yazabilirim bakın? üç m artı üç bölü dört yazabilirim değil mi? Bakın. Bakın şuradan <laughs> devam edeyim. kırk beş bölü dört eşittir bakın. yirmi yedi m bölü iki eksi üç ile çarpacağım her tarafı bakın. üç ile çarparsam eksi parantezinde dokuz m. üç ile çarptım. Eksi dokuz bölü dört değil mi? Şimdi m'leri bir tarafa, sayıları bakın bir tarafa. kırk beş bölü dört artı dokuz bölü dört eşittir. on sekiz çıkarsam arkadaşlar dokuz kalır değil mi? dokuz m bölü iki kalır. Buradan elli dört bölü dört eşittir dokuz m bölü iki. Şunları bir götüreyim bakın arkadaşlar. iki, elli dördü ikiye bölürsem yirmi yedi. M buradan ne çıkacak arkadaşlar? M buradan üç çıktı. Güzel. M'yi üç bulduğuma göre bakın arkadaşlar M eşittir dokuz artı üç bölü dört diyebilirim. otuz altı, otuz dokuz bölü dörtmüş neydi? Neydi? Bunların neyini istiyor arkadaşlar? Toplamını istiyor bakın. üç artı otuz dokuz bölü dört. on iki artı otuz dokuz arkadaşlar. elli bir bölü dörtmüş yalnız, anlaştık mı? Bu da tatlı. Biraz işlem gerektiren güzel bir soruydu. Hadi bakalım bir sonraki sorumuza görüşürüz.